Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İki gündür o kadar doluyduk ki misafirlerimiz vardı, onlarla vakit geçirdik. Bu sebepten de kameramı çok fazla elime alamadım. Bugün dedim ki erkenden kalkayım, kameramı alayım karşıma ve mutfağımı temizleyeyim sizinle beraber. Aslında bugün yapılacak çok işimiz var da dedim ki öncelikli olarak bir mutfağımı temizleyeyim. Çünkü fayanslarda hep böyle parmak izlerimiz var. Beyaz olduğu için fayanslar çok fazla belli olmuyor ama benim gibi çok dikkatliyseniz hep gözünüze çarpıyordur o parmak izleri. Ve fayanslarımı temizlemek için de yeni bir ürün keşfettim. Bilmiyorum aranızda bilenleriniz var mı? Geçenlerde dikkatimi çekti. Kullanmak, denemek istedim açıkçası ve biliyorsunuz ben temizliklerimde sirkeli su kullanırım. Bu ürünün de sirkeli olduğunu görünce denemek istedim dediğim gibi. Bu ürünü yüzey temizleyici olarak da kullanabiliyorsunuz. Mutfağınızda, fayanslarınızda birazdan temizliğini yapacağız. Banyoda ve zeminde, yani yüzey temizleyici olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve vegan bir ürün. Yani o yüzden de tercih etme sebebim de. İçerisinde de doğal lavanta yağı var. Ben birkaç kez denedim, kokusu harika bir şey. Şimdi temizliğimi yaparken de Porçöz'ün bu yüzey temizleyicisi ürününü kullanacağım bakalım. Ve bir de bunu almışken biliyorsunuz doğum çantamı hazırlarken battaniyemi ben mürekkep yaptım şuralarında. Bakın battaniyem mürekkep oldu. İki yerinde de mürekkep izi var. Bunu çıkartmak için de yine Porçöz'ün bir ürünü olan leke çıkarıcıyı kullanacağım. Şöyle yakından göstereyim. Rengi falan çok güzel değil mi ya? Temizliğe başlamadan önce hemen bu battaniyenin üzerine bu ürünü sıkacağım. Pıs pıs, iki pıs pıs yapıp biraz bekledikten sonra da makineye atacağım. Umarım lekesi çıkar.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you.
Burada yağ kalıntıları vardı sarı sarı, onları bile aldı biliyor musunuz? Vay be, ben normalde hep yağ çözücü kullanırım onları çıkartmak için. Bu ürün çıkarttı.
Battaniyemi makineden çıkarttım ve gerçekten gördüklerime inanamadım ya. Bu bir mucize. Ben hayatımda ilk defa bir leke çıkarıcı kullandım. Yani hiç ümidim yoktu çünkü spreyi sıktım, baktım ona lekeler yayılıyor gibime geldi. Böyle dedim eyvah, battaniye battı çıktı. Çıkartmaz diye düşünürken hiçbir leke yok. Yani aynı battaniye, farklı bir battaniye göstermiyorum. Tertemiz oldu ve o kadar çok üzülmüştüm ki lekeyi çıkaramayacağım diye. Çünkü dediğim gibi kızımızın ilk kundaklanacağı battaniye de buydu. Gerçekten şu an çok çok mutluyum. Şimdi ben battaniyemizi asayım. Bu arada bugün hastaneye gideceğiz. Detaylarını yolda giderken konuşuruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık yola. Hastaneye gidiyoruz. Benim doğum yapacağım hastaneye. O kadar heyecanlıyım ki daha öncesinde de gitme bir gitme fırsatım olmuştu. Ama uzun zamandır gitmiyordum. Ee, şu anda da doğumum yaklaştığı için baya baya bir heyecanlandım. <laughs> Ay, sende var mı heyecan? <laughs> Sanki böyle şey, evin kapısını falan kapatırken ay dedim böyle sanki doğuma gidiyorum ya, öyle oldum. Ben şu an neden gidiyorum? Doktorumun istediği bazı tahlillerim var. Ne tahlili ben de bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz. Kağıda yazdı, elime verdi.
Aslında gidince de öğrenemiyoruz da. <laughs> Yani çıkan raporları direkt doktorumuza gönderiyoruz.
Sorarım ben bunlar ne tahlildi.
Çok fazla detayına inmiyoruz. Yani bu ne için yapılıyor, bu ne için yapılıyor diye sormuyoruz. Çünkü onların tıbbi terimleri var ya mesela.
Hı.
Ondan çok anlamıyoruz. Çıktığı zaman doktora gönderiyoruz.
Ama gene
Doktorumuz normal diyor veya şu biraz yüksek diyor. O şekilde bir tedavi uyguluyor.
evet. Bu arada doktorum o hastanede çalışmıyor arkadaşlar. Ben özel muayenehanesine gidiyorum.
Sağa dönün, sonra iki yüz elli metre gidip sağa dönün.
Caner yolu biliyorsan Allah aşkına şunu navigasyonu da açtık da ne olur ne olmaz şimdi yolu karıştırırız diye. Ee, özel muayenehanesine gidiyorum ben. Doğum olacağı zaman hastaneye geliyor kendisi. Yani o şekilde, yani doktorum şu anda hastanede değil, büyük ihtimalle özel muayenehanesindedir. Bu arada dün kayınvalidemle de görüştük telefonda. Pazara gitmiş, bana kayısıyla şeftali suyu yapmış. Bu sanırım
Çıkışa girin. İzmir Çevre Yolu. Sonra dört yüz metre gidip soldan
Allah'ım, navigasyon konuşmama engel oluyor. <laughs> Sus artık. Süt arttırıyormuş sanırım. Aslında bence en büyük, en güzel süt arttırıcı şey bol bol su içmek. E tabi yanında böyle bu şekilde takviyeler de olacaktır illaki. O yüzden hastane çıkışında kayınvalidemi de alacağız.
soldan gidin.
Oradan beraber pazara gideriz. Hem kayısı hem şeftali alacağım. O üç kilo yapmış galiba. Bir o kadar daha yaparız. Büyük ihtimalle yeterli gelir. Market meyve suları çok sağlıklı olmadığı için dedi ki kendimiz yapalım.
Ben de tamam dedim işte, kayısıyla şeftali suyu karışık yapacağız büyük ihtimalle. Öyle yani hastane çıkışında e, onu da alacağız. Belki birkaç gün yukarıda kalır. Yani bu şekilde. Trafik de var bu arada bayağı bir. Bilmiyorum nasıl yetişeceğiz. Karnım da aç. E, kan tahlili vereceğim büyük ihtimalle. Tam olarak bilmesem de. O yüzden bir şey yemedim. Artık dönüşte <laughs> güzel bir kahvaltı yaparız kızımla. Ha?
<laughs> Yaparız.
Caner de aç. Böyle durumlarda Caner de hiç kahvaltı yapmıyor, biliyor musunuz?
Ay sen açken ben tok nasıl gezeyim aşkım?
Yani benim karnım açsa e, onun da karnı aç oluyor.
Olur mu öyle şey?
Kıyamam ben ona.
<laughs>
<laughs> Evet, biz hastaneden çıktık. Sadece kan tahlilim varmış. Ben de zannettim bana başka bir şeyler daha yapacaklar. Ay korktum bir anda.
Normalde biz biliyorsunuz laboratuvara gidiyorduk ama bu sefer hastaneye geldik. Ama hastane kalabalıktı. Yani o tedirginlik yarattı biraz bende aşkım. <laughs>
Doğum yapmak için bekleyenler vardı. Doğum yapanlar vardı, çıkıyorlar. Muayene sırası bekleyenler var. E, haliyle e, bayağı bir kalabalıktı. Biz böyle girince şok olduk. Dedik bu kalabalık ne böyle ya?
Ya o doğum yapanları görünce de insan böyle değil mi kendi aklına geliyor.
Evet, ben aklım yani o an, yani o günkü halim aklıma geldi. Şöyle gözümde canlandı. Ay böyle beyaz gecelikler giymişler, pembe gecelik giyenler mi dersiniz, ne dersiniz artık?
Sen onları mı izledin orada oturup?
Tabii baktım böyle bakıyorum ben. <laughs> Elinde çiçeklerle mi çıkanlar? Öyle yani kan tahlilimi verdim. Ve bu arada doktoruma bir şey sormam gerekiyor. Bunu daha önce sormadım, bu hastanede gördüm. Ziyaretçi kabul edilmiyormuş. Ayrıca de refakatçi bir kişi kalabiliyormuş. Ev hal böyle olunca doğumhaneye fotoğrafçı da giremez herhalde diye düşündüm. Sormadım oradakilere.
Nereden duydun bu arada onu?
Orada yazıyordu.
Ha.
Kağıtta kocaman yazıyordu.
Nelere dikkat ediyorum ben hiç bakmadım bile.
Vallahi dikkat ettim. Şimdi bu gitmemizde soralım doktorumuza ki ona göre fotoğrafçı tutacaksak ayarlayalım yani. Doğumhaneye senin de girmeni istiyorum, fotoğrafçının da girmesini istiyorum ben. Ta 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 tam, biz neredeyiz? Annem neredeyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra da ne olur?
Kahve, kahvesiz olmaz.
Kahve. Kahve yapacak annem. Ben de size annemin yaptıklarını göstereyim. Arabada giderken bahsettim ya. Bu şey mi? Kayısı su.
Kayısı. Geçen gün Bornova'da işimiz vardı, babayla gittik. Dedim beni bir pazara bırak. Girdim oradan dedim böyle meyve falan alayım. Bir iki sebze aldım. Kayısı buldum. iki kilo kayısı aldım. iki kilo da böyle siyah eriklerden aldım. Dedim Tuğba doğumdan sonra meyve suyu doğal olsun diye. Onlardan yaptım.
Bayağı bu konsantre, fazla şeker de koymadım.
Onlar niye öyle katı?
Neden böyle?
Konsantre olduğu için bunlar yoğun yani.
E ne yapacağız? Bunu böyle mi içeceğim?
Onu sulandıracağız.
Soğuk su mu ekleyeceğim?
Sulandırarak tabii sulandıracağız. Bunu bir kavanoza koyacağız mesela. iki litre su ilave edeceğiz üstüne.
Hı. Anladım.
Bundan iki iki buçuk litre meyve suyu olacak.
He.
Dolapta duracak o, meyve suyu olarak kullanacağım.
Anladım, anladım. Tamam. Süt mü yapıyor?
Süt yapıyor hem bunlar. Hem de çok kolay oldu. Eriklerim böyle iri siyah erikti. Çekirdeklerini çıkardım. Güzel kaynattım biraz suyla.
Bugün seni bize götürelim.
Ha, gösteririz.
Biz de Tuğba şeftali suyunu çok sever. Şeftali falan alalım olmazsa marketten şuradan giderken.
Çünkü
Yaparken, yaparken de gösteririz sizlere.
çünkü yani doğumdan sonra içecek içilmesi gerekiyor. Su, böyle meyve suları ama doğal olması çok önemli.
Hmm.
Yani ben bu meyve suları hazır kutularda olanlar hepsinde katkı maddesi var. O yüzden dedim böyle yapalım.
Hı hı.
Erik alırız gene, kayısı gene alalım, bol bol olsun.
Bozulur mu anne bu?
Bunları ben kaynattım, ters çevirdim. Bunlar şimdi şey oldu, konserve oldu. Hiç bozulmaz bunlar artık.
Ha, anladım, tamam.
Hiç nasıl domatesleri yapıyorduk ya, ters çevirdik, aynen öyle.
Hı hı, ters çeviriyorduk onları.
Küçücük kullanacağım, bak küçücükleri de var içinde.
Tamam. Tamam. Bugün pazarımız da var yukarıda.
Bakalım bir babaya soralım, izin var mı?
O ne?
Aa, babaya soralım diyor, izin var mı? Verir, niye vermesin?
<laughs> Bir, evet bu arada saçımı boyadım geçen gün komşumla beraber.
Saçını boyamış.
Onun saçını ben boyadım, o da yazık benimkini boyadı sağ olsun Emel. Ben şöyle bir renk aldım. Siz devamlı benim saçımı soruyordunuz. Daha önceki rengi papatya sarısı kullanıyordum ben.
Evet, şimdi niye koyu yaptın?
Papatya sarısı, devamlı papatya sarısı kullanıyordum. Artık bu sefer dedim uçlarında sarı olduğu için bir koyu olsun dedim.
Kötü olmamış. Bu da yakışmış da biz seni sarı görmeye alıştık. Sarı civciv.
İşte kullanmış olduğum boya da yedi nokta bir küllü kumral.
Garnier'in. Şöyle göstereyim.
Garnier'in bu rengi kullandım bu sefer. Ama benim saçım yıkandıkça daha akıyor yani. Bu gene sararır. dört beş yıkama sonra yine sararır.
Tamam. Hadi kahve yapalım.
Şimdi kahve yapın.
Bayağı muhabbet ettik.
Evet.
Bahçeye karşı kahve keyfi yapacağız şimdi. Birinci katın da bu güzelliği var. Direkt bahçedesiniz manzaraya karşı.
Evet. Evet. Toprakla bir aradasın.
Aynen. Kahvemizi şimdi içelim. Sonra markete gideceğiz. Şeftali, kayısı alacağız. Şey yap, meyve suyu yapmak için. Evet, biz evimize geldik. Pazar alışverişimizi de yaptık. Aslında marketten alacaktık. Annem illa pazardan alışveriş yapalım dedi. Bir tane boş bir pazar bulduk. Çok da dolu değildi. Bayağı da uygunmuş fiyatlar. Biz uzun bir süredir pazara gitmiyoruz. Kayısı aldık. Bu ne kadardı anne?
Valla kayısı üç liraydı kilosu. iki buçuk kilosu yedi buçuk liraya aldık onu.
İki buçuk kilosu yedi buçuk lira.
yedi buçuk liraya. üç lira kilosu aldık.
Bayağı uyguna denk geldi. Bunları yıkayacağız, temizleyeceğiz. Tencerede kaynatacağız.
Meyve suyu yapalım doğal.
Evet, yaparken annem anlatır size.
Ben tam bilmiyorum. <laughs> Darı aldım. Şöyle. Çok güzel. Geçen gün Migros'tan almıştık ama yaparken hatırlıyorsunuzdur. üç saat falan tencerede kaynattım. Annem buradayken e, düdüklüyü Caner'e öğret anne sen.
Öğretiyorum, öğrenmiyorsunuz siz.
Bana öğretiyor.
Korkuyor.
Ben korkuyorum. Bundan sonra düdüklü işi Caner'de. E,
Senin düdüklüde korkulacak hiçbir şey yok. Sadece bekleyeceksin yani. Biraz soğusun açmaya.
ne bileyim ben. Bir kere düdüklüyü kullanayım dedim tek başıma. Allah'tan yine Caner yanımdaydı ama e, tam soğumadan sanırım yukarıda fıskiyesi var ya, böyle pıs yapıyor kaldırınca.
Ondan.
Onu bir kaldırdım, anam içinden sular fışkırdı. Hatta bir videoda da e, vardı o görüntüler. Şimdi hatırlayamadım ismini hangisiydi.
Biraz bekleyeceksin. Onu yavaş yavaş havasını çıkarınca anlarsın zaten.
Hı hı.
Hava çıkıyorsa bekle birazcık daha.
İşte ne bileyim ben. Biber aldık bir kilo. Pazara gidince böyle bol bol alınıyor her şey.
Ama pazarda sakindi. Kimse yoktu. Hava sıcak ya.
Evet. üç liraydı biberin kilosu.
üç liradan ya.
Mısırın da kaç tane aldık? dört tanesi beş T L'ydi.
dört tane beş lira.
Bayağı uygun. Erik aldık. Bundan da meyve suyu yapacağız. Kırmızı erikten.
Kilosu iki buçuk liraydı eriğin.
Çok uygun ya.
Hem de çok güzel, çok sert böyle güzel yani.
Güzel. Şeftali de beş T L'ydi. Ondan da bir kilo aldım. Kirazı da altı T L'den aldım. Yine bir kilo.
Kiraz da artık bitiyor zamanı ya, gene iyi yani, kilosu uygun.
Evet, domatese inanamayacaksınız. bir liradan domat. Böyle bir şey yok ya, çok ucuz.
Patlıcan da bir liraydı. Almadık var diye ama uygun yani, çok uygundu pazar yine.
Evet. Evet, evet. Tamam, alışverişimiz bu kadardı. Şimdi biz meyve suyumuzu yapmaya başlayalım. Bu arada akşam yemeği menüsü olarak melemen yapacağız. Canım çok çekti. Bir de yanına darı. Yemekten sonra da darı yiyeceğiz. Ben kaç kilo erik aldım anne?
iki kilo aldım. iki kilo beş, bir daha iki kilo dört kilo aldım.
dört kilo aldım. Şimdi bir kaynatmalık ayırıyorum buraya. Bir de yemelik ayırıyorum kendime. Buraya dizdim. Çünkü ben gece kalkıp kalkıp erik yiyorum. <laughs>
Meyveyi seviyorum bu sıralar. Sen hamilelikte meyve şeyi oldun maşallah, yiyor.
Böyle bayağı
Kayısılarımı önce çekirdeklerini böyle çıkarıyorum. Tencereme alıyorum. Sonra içerisine bir litre kadar su koyacağım. Güzelce kaynayacak onlar, yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra şeker ilavesi yapacağım. Daha sonra blenderla geçeceğiz.
geçeceğiz bu kadar.
Kavanozlara koyacağız.
Tamam.
Yiyeceğimiz zaman da kavanozlardaki konsantre olacak bu çünkü koyu olduğu için.
Tamam.
Sulandırıp içeceğim.
Ben YouTube'da bazı videoları izledim. Erikleri çekirdekleriyle kaynatıyorlar. Ama ben bunu çıkartmayı tercih ettim. Daha rahat, daha kolay oluyor. Bakar mısınız, hemen böyle çıkıyor. Ortadan böyle. Şu çekirdeğini de bak dene Tuğba bak. <laughs> O da gitti. Böyle. Yani zor değil çekirdeğini çıkarmak. Zor demişler ama bakın. Şöyle yapın. Böyle çevirdin mi kendi çıkıyor zaten. Bak. Sonra onun çekirdeğini çıkarmak, süzmek daha zor oluyor. Ben çünkü blenderdan geçireceğim. Daha bir kolay bakın. Meyve suyundan başladık yapmalara. Geçen sene Tuğba'mla domates soslarını yapmıştık.
Hı.
Biber, kırmızı biberleri yapmıştık biliyor musun?
Ay evet. Evet.
Yukarıda bayağı bir uğraşmıştık. Ama çok iyi olmadı mı melemene şeye?
Domates sosları çok iyi oluyor.
Çok güzel oldu. Melemene bir de pidelere falan çok kullanışlı oldu.
Çok rahat olmuştu.
Bu sene gene domatesler ucuzlamış. Bugün pazara baktım ben gene. bir lira, bir lira yirmi beş kuruş. O armut domateslerinden yapıyorum genelde ben. Onlar daha etli olduğu için. Olmazsa bunları yapalım da bir haftada gelelim bize gene domates alalım. Ben yukarıda, yukarıda yaparım.
Nereye? Yukarıda mı? Vallahi ben yardım edemem herhalde sana.
Sen etme, sen ne yapacaksın? Ne böyle yanımda durursun.
E, etme diyorum da e, ayakta durmak bile yoruyor gene.
Oturduğumuz yerde ben onları sadece doğuracağım zaten. Önce bir domates soslarımızı yaparım.
Geçen sene ama zorlandık kabuklarını soyarken.
Vallahi ben bu sene kabuklarını soymayı düşünmüyorum onların. Sadece blenderdan geçireceğim, kaynatacağım.
Kabuklu mu?
Blenderdan geçirip kaynar kaynar aynı meyve suyu gibi kavanozlara boşaltacağım. Çünkü onlar blenderdan geçince o kabuklar kayboluyor Tuğba.
Burada kayısılarımız pişiyor. Burada eriklerimiz. Bir yandan da dedik ki akşam yemeğini yapalım. Zeytinyağını ilave ediyorum. Hava da o kadar sıcak ki gerçekten bayağı bir artık beni zorlamaya başladı. Yeter mi bu kadar yağ acaba? Bak bakalım.
Bol yağlı güzel oluyor.
Değil mi?
Azıcık daha menemen bol yağlı güzel oluyor. Yeter.
Meyve sularımız kaynadı. iki su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Anneme kalsa göz kararı.
Göz kararı. <laughs> İki bardak eriye koyacağız. İki bardak da kayasıya. Zaten kendi tadı da olduğu için meyvelerin. Çok yoğuna gerek yok. Bu arada melemenimiz de hazır. Çok güzel oldu.
Hı.
Senin istediğin gibi değil mi oldu?
Evet evet. Çok güzel.
Üç tane yumurta kırdık içerisine. Altını kapatıyorum.
Doldurdum kavanozuma böyle kaynar kaynar. Bu arada altı yanıyor daha. Şöyle peçeteyle kıyılarını temizliyorum. Bu çok önemli bir detay. Yani kapağının iyi kapanması için. Kavanozumu da böyle güzelce kapatıyorum sıkarak. Ters çeviriyorum.
Akşam yemeği yedikten sonra biraz uzanıp dinleneyim dedim. Uyumuşum, akşamı etmişim. Saat olmuş dokuz. Halimden de anlaşılıyordur belki. Pazara gittik geldik. Sabah erken saatte kalktım zaten, hastaneye gittik. Büyük ihtimalle onun yorgunluğu vardı bende. Ama iyi oldu uyumam. Böyle çok sıklıkla olmasa da çok yorulduğum zaman uyumaya çalışıyorum. Bir yandan da hava sıcaktı. Klimayı açmış Caner. O ferah ferah uyumuşum. Bu arada ben uyurken doktorum da WhatsApp'tan yazmış bana. Tahlil sonuçlarım çıkmış. Çok şükür hepsi normal çıkmış. Şimdi kalktım işte. Sizlere yapmış olduğumuz meyve sularını da göstereyim. Hala daha sıcaklar. Arkada kayısılar var. Önde erikler var. Kavanozlarımız da bitti artık evde. Annem domates sosu yapacağım diyor. Onu aşağıki evden getirecek artık kavanozları. Burada kalmadı. Bu şekilde ters çevirdik. Ee, yarın bunları düzleyeceğiz değil mi anne?
yirmi dört saat duracak.
yirmi dört saat bu şekilde duracakmış. Sonra böyle düzleyeceğiz. Ondan sonra hiç bozulmazmış. Yani bu şekilde e, olacak. İnşallah içmekte nasip olur. Şimdi de mısır kaynatacağız. Kimi mısır diyor, kimi darı diyor ama biz burada darı diyoruz mısıra. Öyle dört tane almıştık. Dördünü de yapalım dedik annem buradayken. Şimdi Caner'e de öğretsin düdüklü tencereyi. <laughs> Öğren, tamam mı? <laughs>
Ben zaten kullanmayı biliyorum ki.
Nereden? Nerede?
Biliyorum tabii, sen her şeyi doğuştan öğrenmişsin oğlum.
Al.
Ne oldu şimdi?
Bu nasıl?
<laughs> Hani biliyordu.
Bana öğretecek anneme bak.
Hani? Heh.
Tamam, kapandı.
Tamam şimdi.
Şimdi üçe getir.
Ama bu böyle boşa dönüyor sanki.
Üçe getir, üçe.
Boşa dönüyor bu.
<laughs> Bozulmuş.
Olmuyor mu?
Tamam tamam olur o.
Dur. Tamam tamam dediğine bakma sen. Yapamadı.
Sen yap.
<laughs> Olmadı.
Heh.
Ben aslında kullanmayı biliyorum da korkuyorum.
Üçe üç mü bu?
Üçte ok yönünde.
Tamam şimdi koy kaynasın.
Caner.
Tamam bu, bunun neyini öğreneceğiz ki ben anlamadım yani.
Caner bizi uçurur mu annen acaba? Oturdum şimdi. Hemen böyle iki dakika ayakta durayım. Hemen böyle yorgunluk çöküyor. Havada bir yandan sıcak ya. Neyse artık sizlere burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.